Pisagor teoremi ile ilgili sorularımızı çözmeye devam ediyoruz. Bir inşaatta çalışan Hasan Usta el arabası ile inşaatın içinde kum taşımaktadır. El arabasını çıkarmak için inşaatın duvarına tahta bir köprü konmuştur. Tahta köprünün yer ile temas ettiği nokta ve duvarın dibi arasındaki uzaklık yirmi dört metre ve tahta köprünün diğer ucunda yerden yüksekliği yedi metre olduğuna göre tahta köprünün uzunluğu kaç metredir? Burada tahta köprünün uzunluğu soruluyor bize. Buraya x diyelim. Pisagor teoreminden yararlanarak dik kenarların kareleri toplamı hipotenüsün karesine eşit olduğundan dolayı yedinin karesi artı yirmi dördün karesine, o da eşittir x kare. yedinin karesi kırk dokuz artı yirmi dördün karesi beş yüz yetmiş altıdır. Bu da eşittir x kare. Toplarsak altı yüz yirmi beş yapar. X kareye eşittir. X de buradan kök içinde altı yüz yirmi beştir. X buradan yirmi beş olarak çıkar. Yani altı yüz yirmi beş dışarıya yirmi beş olarak çıkacağı için cevabımız yirmi beş metredir. Bir başka soruda yukarıda verilen ölçülere göre boyacının kullandığı merdiven kaç metredir? Yine bakın burada bir Pisagor teoremi yer alıyor. Buraya yine x diyelim. X kare eşittir kök yirmi dördün karesi artı kök on sekizin karesine. Buradan x kare kök yirmi dördün karesi dışarıya direkt yirmi dört olarak çıkar. Yani kök yirmi dört iki kez çarptığım zaman kök yirmi dört olarak çıkacaktır. Kök on sekizin karesi ise on sekiz olarak çıkacaktır. Bunların ikisini topladığımda x kare eşittir kırk iki yapar. X ise buradan kök kırk ikidir. Yani cevabımız D şıkkı.